Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine bugün e, Hakan Türkçapar hocamızın Depresyondan Çıkış Yolu kitabının üçüncü partına devam edeceğiz. Ee, bugün işleyeceğimiz konu da aslında depresyondan e, nasıl çıkarız üzerine tekrardan devam ediyor olacağız ve depresyonu aşmak için düşüncelere ne yapılmalı, bunun üzerine konuşacağız. Ee, yine hocamız bu bölümde de interaktif devam ediyor ve bize bir etkinlik çizelgesi tarzında e, yine bir çizelge üzerinde aslında pratik yapmamızı sağlıyor ve farkındalığımızı arttırmaya çalışıyor. Ee, eğer bir önceki videomu izlemediyseniz öncelikle onu izlemenizi istiyorum ki bu videoda onun devam niteliğinde olduğu için daha sağlıklı ve anlaşılır kılınsın. Ee, o zaman bugünkü konumuzun içeriğine başlayalım. Ee, yine depresyondaki bireylerin aslında farkında olmadan otomatik düşünceleri sayesinde e, bu duruma hapsolduklarından zaten bahsetmiştik. Hocamız yine aslında bu bölümde bir önceki bölümde bahsettiğimiz bilişsel davranışçı terapiyi de oluşturan alt temel olan otomatik düşünce ve davranışların temeline değinmeye çalışmış. Ee, burada diyor ki hocamız, düşünce beynimizde veya zihnimizde gelişen süreçlerin ürünüdür. Zihinde geliştirilip depolanmış fikirlerin, anlamların, mesajların veya bilgi birimlerinin dışa vurulmuş ifadesidir. İşte depresyonda olan kişi tipik olarak bu davranışı olumsuza eğilimli bir şekilde yapar diyor. Yani olumsuzu düşünür diyor. Buna da şöyle örnek verebiliriz. Ben hiç iyi değilim, ben başarılı değilim, bu yaşamın anlamı yok gibi aslında olumsuz düşünce kalıplarıdır diyebiliriz. Depresyonda görülen bu tür e, olumsuz düşüncelerin birkaç özelliği var diyor hocamız. Otomatik ve istemsiz, yani farkında olmadan gerçekleştirdiğimizden bahsediyor. Yine uygunsuz, yani akla ve mantığa, gerçek dışına uygunsuzdur diyor. Yararsız, bize hiçbir yararı olmadığı gibi üstüne bir de zararı vardır ve aslında bize düşününce makul gibi görünürler ama aslında içine girince hiç de öyle değildir diyor. Peki E, depresyon inançlar ve düşüncelerimiz arasındaki ilişki nasıl oluyor diyor. Aslında kişinin kendisiyle, insanlarla veya dünyayla ilgili genel anlamlarındaki olumsuz inanç ve beklentilere sahip olması zihinsel açıdan depresyona yatkınlığını artırıyor diyor. Böyle bir bağlantısı var. Yani bizim inançlarımızın, düşüncelerimizin olumsuza meyilli olması, olumsuza yatkın olması ya da otomatik olarak zaten bu gerçekleşiyorsa eğer biz de depresyona yatkın oluyoruz ya da depresyona kapılmış ya da kapılacak adaylar olabiliyoruz diyor. Aralarındaki bağ bu aslında e, korelatif ilerliyor. Bu durum arttıkça depresyon düzeyi de artar diyebiliriz.
Peki gerçekçi, uygun ve yararlı düşünme ne ya da ne yapmak istiyoruz biz? Bizim hedefimiz düşüncelerimizi daha gerçekçi, daha akla ve mantığa yaygın ve uygun ve yararlı hale getirmek. İşte bunu da bir önceki partlarda gördüğümüz gibi interaktif bir şekilde sağlayacağız ileriki dakikalarda. Ne yapacağız? Düşüncemizin içeriğine bakacağız. Düşüncenin içeriği dediğimiz şey olup biteni tanımlama, aslında anlamlandırmaya çalışma ve bu düşünceyi tamamıyla ele almaya çalışacağız. Yani olumsuz düşüncemizin farkındalığını arttıracağız. Peki düşünce incelemek. Olumsuz duygular yaşadığımızda buna eşlik eden düşüncelerin sadece bir düşünce olduğuna, gerçek olmadığına, zihnimizde olup bittiğine, onları tetikleyen olay ve durumları belki de iyi bir şekilde tanımladıklarına, dikkatli ve kapsamlı bir yeniden değerlendirme yaşadığımız olay veya içinde bulunduğumuz durumla ilgili daha gerçekçi, duruma daha uygun ve işe yarar düşünceler bulabileceğimize dayanır diyor. Yani özetlemek geçer, gerekirse düşünceyi incelemek bizim aslında otomatik olarak olumsuz olarak düşündüğümüz yargıların aslında farkına varmak, bunları daha gerçekçi bir duruma e, uyarlamak ve aslında zihnimizde olup biteni anlamlandırmaya çalışacağından bahsediyor. Olumsuz düşünceyi yenmedeki ilk adımımız düşüncelerimizin ve bunların bizi etkilerine farkına varmaya başlamaktır. Yine aslında temelde farkındalık oluşmasıdır diyor hocamız. Ee, bundan e, dolayı moralimizde kötüleşme olduğu zaman dikkat etmeli ve o an zihnimizden ne geçtiğine bakmalıyız. Yani şu an kötü hissediyorum, moralim çok bozuk dediğimiz anda aslında zihnimizden otomatik olarak hangi düşünce geçiyor, bunu aslında seçmeye, ayrıştırmaya ve onu bulmaya çalışmalıyız diyor. Yani yine farkına varmayı sağlamaya çalışıyor hocamız. Bunu da nasıl yapacağız? Ee, düşünce istek kayıt formu üzerinden yapacağız. Bu kayıt formunda e, o an zihnimize geçen olayı yazacağız ve zihnimize geçen bu olayı aslında m, kağıda dökerek görmeye çalışacağız. Yine ikinci sütununa ise düşüncemizi daha iyi hatırlayabilmek için öncelikle o an yaşadığımız durumu ve olayı yazacağız. Ee, yine formun e, duygu ve bedensel tepkiler sütunu var. Buraya da aslında bu olayı ve duyguyu yaşarken bedensel olarak ne hissettik ve duygusal olarak ne hissettik, bunu yazıp bunlarla ilgili bir puan vereceğiz. Ee, davranışlar ve konuşmalarım kısmına o olayda e, ve durum sırasında ne yaptığımızı, e, ne olay yaşadığımızı ve nasıl sona erdiğini yazacağız. Bunun hemen altına ise e, yaşamış olduğumuz duygunun işaret ettiği istek ve düşüncelerimizi ve ideallerimizi yazacağız. Bunu da yine hocamız kitabımıza bir örnek olarak vermiş. E, yine eğer sizler e, bir e, terapistten e, destek alıyorsanız terapistiniz de size böyle bir e, çizelgeyi zaten mevcut olarak verebilir. Ama kendiniz de e, Dışarıda sosyal hayatta yararlanmak istiyorsanız, bir çıkış yolu arıyorsanız bu kitabı da alarak aslında kendiniz için bu çizelgeyi uygulayabilir ve kullanabilirsiniz. Yine burada bir e, örnek var. Örnek üzerinden daha sağlıklı anlayacağımızı düşünüyorum. Bundan bahsedelim. Mesela Ahmet Bey'in olumsuz duygu ve düşünce ve istek kaydı formu. Tarih ve yer. Ahmet Bey ikinci ayın yirmi beşinde iki bin yirmide saat iki buçukta marketteymiş ve rahatsız eden olay şuymuş. Ee, alışveriş yaparken epeydir görmediği bir arkadaşıyla karşılaşıyor ve kendini rahatsız hissediyor. Düşüncesi, e, o ne kadar iyi ve sağlıklı görünüyor. Bense hala olduğum yerde sayıyorum. Duygu ve bedensel tepkileri yüzde doksan üzüntü hissediyor. Göğsünde baskı ve boğazında düğümlenme. Peki davranışları ve konuşmaları ve istekleri neler? Konuşmayı kısa kesmeye çalışmış ve oradan hemen uzaklaşmış. İsteği ise ben ruhsal olarak iyi olmak ve yaşamımı üretken bir şekilde geçirmek isteyen biriyim diyor. Aynı bu şekilde bizim olumsuz ve mutsuz hissettiğimiz noktada o andaki o düşüncemizi bir şekilde yazıya dökersek aslında farkına varmamızı sağlayacaktır diyor ve bu otomatik düşünceyi kırmak için bu e, istek kaydı formunun oluşturulması gerekiyor. Ee, yine hocamız bize burada kitapta boşluklar bırakmış, kendimiz için bunları doldurabileceğimizden bahsediyor. Peki ne yaptık? Düşüncemizi bulduk, farkına vardık, onu not ettik, yazdık ince ince. Peki ikinci adımımız ne? Bu olumsuz düşünceleri artık incelemeye başlayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Olumsuz düşüncenin farkına varmayı öğrendikten sonraki adımımız bu olmuş oluyor aslında. Ee, düşüncelerimizi incelemek daha işe yarar, gerçekçi alternatifler bakmaya çalışacağız. Ne demiştik? Otomatik düşünceler ee, olumsuz olarak ne demiştik? Olumsuz düşüncelerimiz otomatik olmaya meyillidir. Yani gerçekliğe, mantığa veya uzun süreli çıkarımlara dayanmazlar. Kendiliğinden zihnimize gelebilirler. Bunların e, fark ettikten sonra aslında düşüncelerimizin doğası gereği yaşamda saf, yüzde yüz olumlu ya da yüzde yüz olumsuz bir şey olmadığı için olumsuza odaklandığınızda hemen her şeyde olumsuzu bulursunuz. Aynı nedenle, yani içerisinde gerçeklikten de bir parça taşıdığından olumsuz düşüncelerin size gerçeğin kendisi gibi gelir diyor. Yani bu otomatik düşüncelerin varlığını o kadar çok içselleştirip inanırız ki o bize gerçek gibi gelir diyor. Fakat bizim işte bilişsel davranış terapide yapmaya çalıştığımız şey olaylarda ya da yaşanan durumlarda kişiye zarar veren ve sorunu çözmeyen olumsuz duyguları azaltmak. Yani bu duyguları en aza, en minimuma indirmeye çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Düşünce biçimimizi ve özelliklerin farkına varacağız ve aslında çarpıtılmış olan düşünceleri e, gerçekle yerini değiştirmiş olacağız. E, bunu da nasıl yapacağız?
Hocamız kitabımızda şöyle bahsetmiş. Düşünceleri incelerken ilk yapacağınız şey o düşünceyi oluşturan bilgi işleme biçimini belirlemek. Bunda e, o kadar fazla hani olumsuz e, duygu çarpıtma e, yani bilişsel e, işleme biçimi var ki e, hocamız bunları hepsini tek tek ayırmış ve örnek vermiş. E, biz kendimizi anlayabilirim diye ama bu düşünce işleyiş özelliklerinin listesinden size sadece birkaçından bahsedeceğim. Mesela bunlardan biri e, ya hep ya da hiç e, davranışı. Bunu örnek olarak ne diyebiliriz? E, mesela eğer mükemmel değilsem başarısızım diyebiliriz. Bir diğeri mesela felaketleştirme. Çok kötüyüm. Bunu asla öğrenemeyeceğim. Hiçbir zaman başarılı olamayacağım. Bu da felaketleştirmeye bir örnek. Yine bir diğeri etiketleme diyebiliriz. E, randevuya geç kalan birisi için mesela e, zaten lakayt birisi gibi bir e, yapıştırmayı vermek aslında e, buna örnek verilebilecek e, düşünce işleyiş özelliklerinden birkaçı. İşte bunlar aslında var olan e, olumlu düşüncelerimizin otomatik olarak olumsuza dönüştüğü noktada farkında olmadan kullandığımız e, bilgi işleme biçimi, yani yanlış bilgi işleme biçimi diyebilirim. Bunlardan e, kitapta on iki on üç tane örnek var. Sizler bunları okuyabilir ve aslında farkında olmadan hangilerini yaptığınızı e, ve hangilerini yapıyor olduğumuzu görmenizi sağlayacaktır. E, düşünce bir, e, işleme biçimimizi ele alırsak eğer yaptığımız şeylerdeki eksiklik ve hataları görmeye yatkın olduğu için hocamız şimdiki kısımda ise şuna değinmiş. Bu e, bilişsel çarpıtma düşünce özelliklerini kendi düşüncemizde bulduklarımızı inceleyip ele alıp alternatif sonuçlara e, ulaşmamıza yardımcı olacak aslında bize yollar gösteriyor. Yani bu bulduğumuz düşünce hatalarını değiştirmede yardımcı olacak sorular ve cevaplar veriyor. Bunun da yine birkaçını örnek vereceğim. Mesela e, otomatik düşüncemiz şu olsun, zihin okuma üzerinden yapalım. Yaptığımız yemekten fazla yemediler, beğenmediler, beceremedim. E, tek gerçek e, yemekten az yemeleri. Yemekle ilgili tam olarak ne düşündüklerini bilemem. Belki de aç değillerdi. Bu benim için önemliyse yemek konusundaki fikirlerini sorabilirdim. Aslında akla ve mantığa uygun bir cevap veriyor bu bilim, bilişsel çarpıtmaya. Bir tane daha örnek verelim. Bunu da e, seçici soyutlama üzerinden örnek verelim. Otomatik düşüncemiz şu olsun. Bu yanlış düşüncelere sahip olduğum için gerçekten aptal biriyim. Olası cevabımız ise şu olabilir diyor hocamız. Böyle düşünmem neden aptallık olsun? İnsanların aptalca düşünceleri de olabilir. Fakat bir bütün olarak kendime baktığımda aptal olduğuma dair büyük bir kanıt yok gibi aslında örneklerle e, bu var olan çarpıtmaların yerine daha akla ve mantığa uygun cevaplar verebileceğimizi, neler koyabileceğimizi hocamız örneklendiriyor.
Yine e, otomatik düşünceyi inceleme yöntemlerinde daha demin bahsetmiş olduğum forma e, birkaç sütun daha ekleyerek bunları açabiliriz diyor hocamız. Bunlar da ne? Düşünceyle ilgili incelemeler ve gerçekçi düşünceler ve davranışlar, yani yerine ne koyabiliriz olabilir diyor. Bunları da ekleyerek şu şekilde olduğu gibi aslında sütunumuzu genişleterek devam edebiliriz diyor. Yani arkadaşlar neden bunları e, böyle form üzerinden yapıyoruz diye düşünür, düşünüyorsanız eğer, bir şeyi yazıya döküyor olmak e, aslında bunu görmemizi, birebir somut olarak e, bunu hissetmemizi sağlayacak ve kalıcılığı daha da fazla artacak. Bu yüzden aslında yazıyor ve yazarak e, bunu yapıyoruz. O yüzden yani düşüncemizin farkına varmamızı, onu görmemizi sağladığı için diye de değinmek istiyorum. Devam edelim. Dediğimiz gibi alternatif bir açıklama buluyoruz. Bu alternatif sonuçları inceliyoruz ve sütuna ekliyoruz dedik. Şöyle bakıyorum bahsetmediğim bir nokta var mı diye size. Heh. Hocamız diyor ki bu yeni düşünme biçimi yıllardır alıştığınız bir dilin yerine yeni bir dil öğrenmeye ve sonra da o dili konuşmaya benzer. Yeni öğrendiğiniz dilin sizin diliniz haline gelmesi ve rahat konuşmak için zamanlı ve pratik gereksinimine ihtiyacınız olacak. Unutmayın ki yaptığınız bu çalışmayı en etkili hale getirecek şey bunu davranışa yansıtmanız olacaktır diyor. Yani e, senelerce, yıllarca ya da günlerce bir bilişsel çarpıtmaya maruz kalıp, yani sürekli otomatik olarak olumsuz bir şeyi düşünürken bunun bir anda değişmesi tabii ki de olası değil. Ama bunu sürekli tekrarlayarak, pratiğe dökerek, yerine alternatif daha anlamlı bir şey koyarak aslında aslında bunu hayatımıza, benliğimize, içimize sindireceğiz ve bu durumu öğreneceğiz diyor. Ve bu da tabii ki oldukça çok pratikle olacak e, diyor hocamız. Ee, yine e, bizim için burada düşünce istek formu için boşluklar koymuş hocamız. Kitabı almak isteyenler için bunları da göstermeye çalışıyorum. Peki ne diyor hocamız, e, toparlamak gerekirse konuyu? Olumsuz düşüncelerle, yani bu çarpıtılmış düşüncelerle çalışırken yaşanabilecek bazı e, olası sorunlar var diyor. Bunlar da şunlar olabilir diyor. Hmm, alternatif bulmakta ya da yerine gerçekçi bir şey bulurken zorlanabilirsiniz diyor. Bunun için şöyle yapın diyor. Sakinleşin, bekleyin ve aynı konu üzerine sonradan tekrar çalışın. Muhakkak verebileceğiniz daha mantıklı, daha akla uygun bir cevap olabilir diyor. Yine insanlar diyor depresyonda sık sık kendini eleştirme eğilimine karşı olurlar diyor. Burada da dikkat edin diyor. Yani bu alternatif cevabı verirken kendinizi eleştirmemeye, dediğimiz gibi akla ve mantığa uygun hareket etmeye çalışın diyor.
Bundan da toparlayarak bahsetmiş. Bugünkü aslında bahsedeceğim konu da buraya kadardı. Yine bir düşünce formu üzerinden var olan olumsuz, çarpıtılmış düşüncelerimizin yerine alternatif ve akla ve mantığa uygun düşünceleri koymayı öğrendik. Kitabımız çok teknik ve detaylı olduğu için ben de size oldukça kısa ve özet aktarmaya çalışıyorum. Umarım size geçirebiliyordurum bunu. Bir sonraki partta da kitabımızı bitirip aslında konuyu iyice toparlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.